Merhaba, ben Serkan Karayılan. Sizlere bugün yeni bir saç tasarım, yani yeni bir saç kesim videosuyla birlikte olacağız. Bugünkü saç kesim videomuz genelde Uzak Doğu ve Asya bölgelerinde kesilen, yani Kore bölgelerinde kesilen, genelde adı da Kore saç kesimi olarak da bilinen küt, keskin hat kesim tekniği uygulanan bir saç kesimi arkadaşlar. Burada iki kaşın ortasından başlayarak enseye kadar bir profil ayrım oluşturuyoruz. Ve bu ayrımı oluşturduktan sonra tarağı en tepesine koyup sonra tarağın sırtının değdiği noktadan ayrımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu saçın yapısına göre bir ayrım oluyor. Bu ayrımın ismi de burada alt nalı ayrımı diyoruz arkadaşlar. Ya da U ayrım de yapabiliriz. Bu U ayrımı yaptıktan sonra diğer ayrımları da yine aynı şekilde kulak hizasından tarağımızın sırtının değdiği noktadan ayrımımızı yapacağız. Evet. Burada saçı iki ana bölüme ayırıyoruz. Alt taraf ve üst taraf. Üst tarafı yani U ayrımı yapıyoruz. Şimdi burada yine dediğim gördüğünüz gibi tarağımızın kulak hizasından saçın kulak hizasından saçı değdirdim ve buradan tarağının sırtının değdiği noktadan ayrımı yapıyorum. Buradaki yapmam neden? Yani bir cetvel gibi saçı ölçüyorum. Saçın saç kafa yapısını ölçerek bir ayrım yapıyoruz arkadaşlar. Evet, saçı gördüğünüz gibi ortadan eşit bir ayrım oldu. Burada saçı dilimleme tekniğine Dilim dilim ayırıp keseceğiz. Şimdi en alt kısmı saçta saçın boyunu belirleyeceğiz. Yani saçın kılavuzunu belirliyoruz burada boy olarak. Bu boy bölümünü belirledikten sonra gördüğünüz gibi burada oklarda da belirtiyorum sizler için. Hangi boyda, diyelim net bir kesim ensenizin açılacağını ya da açılmayacağını müşterimize istişare yaptıktan sonra hangi boyda olduğunu belirledikten sonra o boyda keseceğiz. Biz burada enseyi biraz açıyoruz. Çünkü kısa, küt bir saç olacak. Burada keskin hat kesim tekniğini tarak altı saç kesimi yapıyoruz. Burada saça 0 derece açı veriyoruz. Yani tarak altı saç kesimlerinde parmak arası olmayacak şekilde yaptığımız saçta saça 0 derecelik bir açı. Burada gördüğünüz gibi yine parmak altı yine kesiyorum. İsterseniz tarak altı saç kesimi uyguluyorum. Sizler de saç tasarım hizmeti, yani saç kesimi, ombre, balyaj, röfle ve diğer saç tasarım hizmetleri konusunda hizmet almak isterseniz benim YouTube kanalımdaki videolarımın altında, bu videomun altında da olacak Instagram adresim mevcut. Buradan bana ulaşarak saç tasarım, saç kesimi ve diğer saç tasarım hizmetleri konusunda hizmet alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada da ensede küçük saçlar mevcut. Bu ensedeki küçük saçları bu tıraş makinesiyle hafif toparlıyorum. Burada ince dilimler halinde gördüğünüz gibi ne çok kalın ne çok ince bir dilim alıyorum. Daha ince dilimler de alabilirsiniz. Burada saçın alt kısmında kılavuzumuzu gördükten sonra o kılavuza göre, o boya göre saçı kesiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki kılavuzumu takip ederek saçı aynı boyda, saça açı vermeden, saça doku kazandırmadan net bir saç kesimi uyguluyorum. Bu ensede de yine aynı şekilde bu tamamıyla bu bölgeyi aynı şekilde keseceğim. Yine dilimleme tekniğiyle saçı dilimliyorum. Dilim dilim ayırıp Bu saç tasarımında, yani bu saç kesiminde makasımı boyu 7 numara. 7 numara bir saç kesim makası kullanıyorum. Burada saç kesim makasınızın da çok keskin olması gerekiyor. Saçı kırarak kesmemesi gerekiyor. Makasınızın uçları keskin olduğu zaman saçı kırarak kesmeyecektir. Bu da bir sonraki saç kesiminizde müşteriniz çok rahat bir şekilde saçının çok rahat kullandım, kırıkları çok çabuk ortaya çıkmadı ve memnun olduğunu, sizlere çok rahat kullandığını belirtecektir. Ama kör bir makasla saçı keserseniz müşteriniz sanki saçlarımın kırıklarını hiç kesmedik ve saçımı çok rahat kullanamadım gibi sözlerle karşınıza çıkabilir. Arka kısmı kestikten sonra saçın sol tarafına geçiyoruz. Yine dilimleme tekniğiyle parça parça ayırıp bir önceki kesmiş olduğumuz saç boyunu kılavuz olarak yine aynı boyda keskin kesim tekniği uygulayarak, yani tarak altı saça açı vermeden düz bir saç kesimi uyguluyorum. Sizler de YouTube kanalımda videolar bölümünde birçok kategoride saç kesim ve saç tasarım videolarımı bulabilirsiniz. Burada tarak altı tarağımı bir cetvel gibi kullanıyorum. Yani burada saçı adım adım ayırmış olduğum bölgelerden kesiyorum. Birinci adım ense, ikinci adım sol taraf, üçüncü adım sağ taraf olacak. Ve diğer bölümü de saçın üst kısmını ayırdığım bölümden tekrardan keseceğim.
Sormak istediğiniz sorular varsa videomun yorum kısmında bunları bana belirtebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir önceki kesmiş olduğum bölgeyi görüyorum. Kılavuzumu görüyorum. Tarağımı bir cetvel gibi dümdüz tutup ve tarak altı saça açı vermeden, saça doku kazandırmadan, saça kat vermeden dümdüz, pürüzsüz bir saç kesimi yapıyorum. Burada da saçın doğal düşüş noktasını, yani saçı germiyorum. Sadece tarakla tarıyorum ve sonra kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzgün tarıyorum. Evet. Burada kılavuzumu gördükten sonra tarağımızı düz tutup kesiyoruz. Burada saçın ön kısmının hafif öne doğru uzun olmasını istiyorsanız tarağınızı hafif bir öne doğru biraz açı vererek, yani burada hafif bir açı vererek saçın önünün daha uzun olmasını sağlayabilirsiniz. Evet, sağ tarafa da geçtik şimdi. Sağ tarafı da aynı şekilde yine dilim dilim ince dilimler halinde saçı ayırıyorum. Bir önceki kesmiş olduğum orta kısımdaki saçı kılavuz olarak alıyorum. Yani kılavuz olarak görerek aynı boyda saç bölümlerini dilimleyip kesiyorum. Burada müşterimizin başını biraz sol tarafa eğiyorum. Çünkü bir sağ tarafta da aynı şekilde yaptım. Saçın yapısının daha net bir kesim olması için saç yapısını dengeliyorum. Bu tarz saç modellerini Daha çok Uzak Doğu, Kore, Çin ve diğer bölgelerde daha çok rastlıyoruz. Bunları hani onları kötülemek amaçlı değil. Hani sınıf ayrımcılığı yapmıyoruz. Sadece bu tarz ülkelerde daha çok kullanıldığını ifade etmek istiyorum. Kimse beni yanlış anlamasın. Düz küt bir saç kesimi meydana geliyor bu saç tasarımında. Evet, burada hafif bir uygulama yapıyorum. Yine aynı şekilde bir önceki noktadan kılavuzumu görüyorum ve aynı noktadan saç kesimime devam ediyorum. Yani aynı boyda saç kesimimizi oluşturuyoruz. Evet. Alt kısmı bitirdikten sonra üst kısmı da aynı boyda yine taç ayrımı, burada saçı taç ayrımı yapıyorum. Yani kulak arkası hizasından bir burada taç gördüğünüz gibi bu hizaya taç ayrımı da diyoruz sevgili izleyicilerim. Saç ayrımların ne kadar net olursa saç modelimiz de o kadar net olacaktır.
Saç yapısında daha rahat ilerlemiş oluyoruz. Daha rahat bir kesim yapmış oluyoruz. Ayrımlarımızı takip ediyoruz. Kılavuzumuzu takip ediyoruz. Ve sorunsuz bir saç kesimi meydana getiriyoruz. Burada sizler de ayrımları ve kılavuzu düzenli takip ederek, düzenli bir ayrım yaparak saç kesiminizi sorunsuz bir hale getirebilirsiniz. Ayrımlar bizim için önemli bir unsur. Burada kestiğiniz açıyı da göz ardı etmeden uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi tarak altı bir önceki kılavuzumuzu net bir şekilde gördükten sonra aynı boyda saçı kesiyorum. Evet. Burada yine kılavuzumuzu görüyoruz ve saç kesimimize devam ediyorum. Biraz öne doğru eğiyoruz müşterimizin boyunu, saçını. Saçın sağdan başlayıp sola kadar yine aynı teknikte, aynı düzlükte tarak altı saç kesimi yapabilirsiniz. Kademe kademe bir ayrım oldu. Burada saçın alt kısmını kestim. Daha sonra üst kısmını aynı boyda doğal tarama yöntemiyle saçı germeden saçın düşüş yönüne, tarama yönüne uygun bir saç kesimi yapıyoruz burada.
Daha net bir saç kesimi ortaya koyuyoruz. Evet, müşterimizin başını sağa doğru bir açı verdik. Burada düz kesseydik, yana vermeseydik buradaki bölümde sorunlar yaşayabilirsiniz. Saçı yamuk bile kesebilirsiniz. Burada ayrımları gördüğünüz gibi buradaki kulak çıkıntısını da göz önünde alarak, bulundurarak, yani saçınızın fön çektiğinizde kulak üstündeki bu çıkıntıyı hafif biraz boşluğunu alıyorum ve yine aynı şekilde kesiyorum. Daha kısa olmasın diye. Burada saç koyu olduğu için tarağımızın kesim tarağımda beyaz fark ettiyseniz burada saçın açısını, saçın daha net görmek için beyaz tarak kullandım. Siyah tarağım da var. Sarı saçlarda da siyah tarım. Yani koyu renklerde açık renk tarak, açık renkli saçlarda beyaz renk, yani koyu renkli tarak kullanırsanız saçı daha net görmüş olursunuz. Burada daha iyi bir sonuç elde etmiş olabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi penivar da önemli. Koyu saçlarda açık penivar, açık saçlarda koyu penivar kullanabilirsiniz. Burada bu saça perçem uyguluyoruz. Çok aşırı, çok kalın bir perçem olmayacak burada. İnce bir perçem olacak. Burada bir tarak altta, bir tarak üstte olmak kaydıyla böyle tarağın altını güzelce tarayarak koyuyorum.
Evet, gördüğünüz gibi burada iki tarak, bir altta bir üstte tarak koyduktan sonra gördüğünüz gibi burada tarağı çeviriyorum. Burada saçı buruyorum ve vurduktan sonraki kalan tarağın burnumun tam üzerindeki o çıkıntıya yerleştiriyorum ve saçı burada düz kesiyorum. Ama saçta burada düz bir görüntü olmayacak. Hafif saça sağ ve sol tarafında saça doku kazandıracağız. Saçın sağ ve sol tarafındaki geçişler daha yumuşak olacak. Yanları biraz daha uzun, yani kısadan uzuna doğru bir geçiş oluyor. Gördüğünüz gibi bakın. Sağ ve sol daha uzun, orta kısmı daha kısa. Burada da yine kestikten sonra kaş hizasındaki burun bölümündekini daha düz bir saç kesimi uyguluyorum. Şimdi bakın, ayırıyorum. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videomu beğenirseniz videoma destek olmuş olursunuz. Videomu sonuna kadar izleyin. Son hali de videonun, yani saçın son halini en sonda sizlere göstermiş olacağım. Bitmiş halini. Çok güzel bir saç tasarımı oldu. Sizler de bu tarz bir saç kesimi isterseniz ve daha farklı modellerde de saç kesim tercihiniz varsa sizlere saç kesim hizmeti verebilirim. Sosyal medya adreslerimden bana ulaşarak bu hizmeti alabilirsiniz.
Burada açılara, saç ayrımlarına çok özen göstermemiz ve özen gösteriyoruz. Bilginiz olsun. Saç yapısına, saç yani yüz hatlarınıza uygun saç kesimi, saç kesim teknikleri uyguluyorum. Evet, burada perçem işlemimiz de sona erdi. Saç kesim işlemimiz sona erdi. Ve gördüğünüz gibi saç modelimiz karşınızda. Düz küt Kore Uzak Doğu saç modeli. Sizler de saç tasarım hizmeti almak isterseniz sosyal medya adreslerimden bana ulaşarak profesyonel saç kesim hizmeti alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla sizlerle olacağım. Güzel günler sizlerin olsun. Teşekkürler.